Evet, selamünaleyküm dostlar. Ben Salman Yücel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Günlerden pazar. Bugün güvercin günü. Bugün güvercinlerle ilgileneceğiz. Yavruları <clears throat> bıraktık. Yavrular uçuyor şimdi. Yeni yeni başladılar. Şükürler olsun taklayı çevirdi. Bir tanesi de yeni yeni sıklaştırmaya başladı taklayı, sertleştirmeye başladı. Diğer üç tanesi yeni çevirdi. Artık bir şeyler olmaya başlıyor bunlar. Kıvama gelecekler inşallah. Bugün otlar biçeceğim. Buranın otunu biçeceğim güzelce. Bu hedefin olduğu yeri. Ondan sonra ekelerin sularını değiştireceğim. Bakımını yapacağım. Bir şeyler yapacağız inşallah bugün. Geçenki kendiliğinden kalkmış olan kuşumuz vardı. Kanadını tamamlayan. O gelmedi. Hayvan gitti. Kanadını tamamlaması için 3-4 aydır bekliyorduk. İşte 3 aydır, 2 aydır neyse bekliyorduk. Kanadını tamamladıktan sonra ilk kalkışında gitti kuş. Kuşçuluk böyle bir şey. Beklersin, beklersin, beklersin. En sonunda illaki bir olumsuzluk oluyor yani. Olmazsa şaşarım. Olmazsa şaşarız. Bunlar da aynı bildiğiniz gibi kanat bekleyen kuşlarımız. Bunlardan kaç tanesi gidecek artık bilemiyoruz. Şimdilik burada duruyorlar bakalım. Bugün suları değişecek. Bakımları yapılacak. Bunları bugün bir de güzelce bir banyosunu aldırırım. Güzelce bir çimsinler. Bunları da ekeleri de çıkaracağım bugün inşallah. Buraları temizledikten sonra sularını falan değiştirdikten sonra güzelce çimdireceğiz. Evet yavrular taklayı çevirdi. Bundan yana şeyimiz yok. Şükürler olsun. Artık bundan sonra yavaş yavaş sertleştirirler. Taklayı çevirmesi, sertleştirmesi yine iki haftayı buluyor. Bunlar zaten polisler. Bunlar duruyor. Uçurmuyorum onları. Vallahi bakalım bakalım ne olacak. Kısmet. Hı.
Yalnız burada ekeleri yavrular çıkarttı. Yavrular çıkarttıktan sonra dede maşallah yavruları büyüttü. Dede yavruları büyüttü. 10 binlikte de büyüttü yavruları bir çift. İkinci 10 binlikte onu da öldürmüşler ya. Tüh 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 tüh. Tüh tüh tüh. Dün biri ölmüştü. Dün müydü? Evet dün müydü? Geçen miydi? Biri ölmüştü. Şimdi ikinciyi de öldürmüşler ya. Şuna bak. En çok istediğim bunlardan yavru almak istiyor. Tersine nasıl oluyorsa arkadaş. Dur bakalım. Maşallah aralar da büyüyor. Polisine aşağıdır. Araların yavrular da büyüyor. Ha, galiba bu sefer bir beyaz var altında. Dur kızım bir şöyle bir dur. Bir beyaz bir ala var. Bunlar yine öldürmüşler ya. İkinci yavruyu da öldürmüşler. Vallahi bunlardan yavru almak mesele ya. Yani mesele değil de istediğin kuştan ya şunlardan işte bir çift yavru alayım, türeteyim, üreteyim dediğin kuşlardan nasıl oluyorsa istediğimiz yavruları alamıyoruz ya. Sıkıntı ya, vallahi billahi sıkıntı. En çok onların yavrusunu almak istiyorum. Direkt onlarınki ölüyor. Yani hiç umursamadığım bir kuş olsa yavrular da yavrular çıkartır da çıkartır. Ama nasıl oluyorsa işte istediğimiz kuşlardan yavru alamıyoruz. Hayırlısı bakalım. Yavrular nerede? Neredesiniz? Aha bak o sertleştirmiş maşallah. Yavaş yavaş kafayı dikmeye başladı. Evet, misafirlerimiz de gelmeye başladı. Rezan kardeşim geldi. Birazdan İsmail gelecek. İnşallah sohbete devam ederiz arkadaşlarımızla. O sertleştirmeye başlamış maşallah. Evet.
Benden rengini yok.
Kanat bekleyen yavrular. Gelme hadi.
Allah'tan başka ne isteyelim?
Dostlarımız geldi. Hoş geldin Rezan.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim. İsmail hoş geldin.
Hoş bulduk emmi. Selamünaleyküm. Hayırlı günler.
Aleyna aleykümselam.
Hayırlı pazarlar.
Nasılsın Rezan kardeşim, iyisin?
Vallahi abi kuş izlemeye geldik. Nasip olursa inşallah.
Kuş da yok ya.
Tamam.
He? Olsa iyi olacaktı ya.
Yeterli abi, ben o kadar verdim.
Maşallah, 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 maşallah. Ha o senin dediğin ala şey.
Ha bu arada şu. He, bu da onlar.
Aynen onun bunun gibi bir şey Salman. Ama o daha böyle koyu.
Mesela bu kadar yeter, biraz daha da
Benimkinin yavrusu değil mi?
He, bunlar sana verdiğim dişinin yavruları.
Abi biraz daha dökeyim mi?
Yeter.
İnşallah
Biraz daha dökeyim.
Evet.
izleyeceğiz bunları.
Maşallah.
Allah nasip olursa. Allah nasip ederse. Gel. Bu kanat tamamlamadı. Bak görüyor musun? Baş kanatları yarım. Yarım bile değil yani. Yarım bile değil daha hayvanın kanatları.
Sen bunu en son uçurduğun bu değil miydi?
Keşke kalkmasa.
En son uçurduklarından bu.
He bir tane deli tay dediğimiz buydu işte.
Heh. O gelip böyle yere yapışan değil mi?
He he he. Deli tay dediğimiz buydu işte. İsmail ismini Deli Tay koyduydu.
Ha, bunun kulağına ismini ben söyledim.
Da işte kanatları bak bak başları görüyor musun? Başları eksik. Geçen bu da işte diğer kuşla beraber kalktı. O inemedi buraya. Bu geldi indi de o bir türlü şey demedi ya.
Onun kulağına ismini ben okudum.
Bak bunlar hep o sana verdiğim dişinin yavruları Rezan.
<laughs> Abi.
Allah nasip ederse inşallah.
Abi bende şu an bir çift var yani.
Eğer tutmaz ne yapmazsa o erkekle bunlardan destekleriz orayı.
He. O erkek şeyin diye.
He, bende şu an 5 tane erkek var. Bir tane dişi var bunlardan. Biliyorsun zaten. 5 erkekten bir dişi çıktı.
Sen o verdiğin bir tane vardı ya.
Bak bu he.
Dumanla hediye ettim bana.
He. He o kendi kendine açtı he.
O da dişi çıktı. Kendi kendine açtı.
Dişi mi çıktı?
Sen görmedin. Senin gözünün önünde döndü yani.
He he. He doğru. Kendi kendine açmıştı.
Ben onu hiç uçurmadım yani.
Bak diğerleri de kalktı. Geldiler kuşların yanına. Baba baba maşallah subhanallah. Aferin yürü. Deli tay.
Ben bir kaşık bulayım size.
Abi o kanadını patlatmasın.
Pek deli tay ya. Şeyla tornavida.
Ha, Özden abi.
<laughs>
Ya abi.
Hele benim de korkum şey kanadını patlatır diye korkuyorum biliyor musun?
Yabancının eli değmiyor ha benim mahalleme.
Vallahi.
Şimdi o filizler yeni sürüyor ya. Onu patlatırsa yeniden şey etmesi lazım. Çekmem lazım.
Gel gel gel.
Şeker atıyorsun Özden.
Bak kendi kendilerine kalktılar bak.
Ben şekersiz kahve içemiyorum.
Hiç tıkırlama yok. Baba ta nereye gitmiş bak. İyice çıkmış. Bir de bu şeydi. Ha.
Tamam o kalktı vallahi.
O kalktı o gitti de bak ne geldi bak. Kartal geldi.
Kalkarsan bir şey yapar.
Kartal geldi kuşlar.
Hayır.
Yapma ya.
Geldi geldi geldi, gördün mü?
Ha daha azıcık daha.
Şey mi o?
Vallahi bilmiyorum. İlla ki onlardandır ya. Atmaca. Atmaca geldi. Dur şunları pırıltı vereyim de insinler. Hadi bakın. Hadi. Hadi bak. Hadi. Atmaca atmaca. İnşallah bir şey yapmaz.
O tarafa doğru gitti vallahi.
Oo vay.
Oraya giden kuşun var mı?
O tarafa işte Deltay gitti o tarafa.
Hadi ya.
Ay o tarafa gitti de inşallah gelir. Aa yok en üstte Deltay. Ay uç vuruyor bak.
Nerede?
Yukarıda yukarıda. Oynuyor Deltay yukarıda oynuyor.
İnşallah gelmez.
İnşallah gelmez. Yine la.
Pırıltı ver sen istiyorsan Salman abi.
He?
Bir pırıltı ver abi.
Ay şunlar gelsin insin de. Dur şu da insin. Gel sen de gel. O ikisi inmez. O ikisi çok yukarı çıktı. O ikisi biraz zor iner de inşallah iner.
Bak nereye gittiler ya? Buluta çıktılar da.
Çıktılar.
O dişiden var ya, önceden de uçurdum ben. O dişinin o ilk içerideki kirli arka tepenin eş ettiydim.
Hı hı.
O bir yavrusunu al dedim.
Salman.
Tamam alırım sağ ol İsmail.
Şeker atıyor mu?
Yok atmıyorum ben.
Karıştır.
Bir yavrusunu al dedim. O da çok mükemmel oluyordu böyle. Çok mükemmel bir şekilde uçtuydu hayvan. O zaman da hani böyle 6-7 tane yavru çektiydim ondan.
Ya Salman ben kafamda ne var biliyor musun baba?
Efendim.
Senin o bana verdiğin dişi var ya.
Hı hı.
Verdiğin dişiyi ben o beyaz erkekle eşleştireceğim. Bir bakacağım ne çıkacak.
Onlar nasıl sert değil mi onlar da?
Çok sert ya. Çok taklaları çok sert.
Olur o kuşlardan olur. Olur olur.
Taklaları çok sert. Bir de şeyleri çok güzel. Dalışları çok güzel o beyaz.
İyi maşallah. Atımlı yani.
Atımlı.
Atımlı kuşlar. Güzel. Olur o beyaz olur. Beyaz olur.
Deneyeceğim onu da deneyeceğim.
Senin göklerle de olur bak o.
Ha?
Göklerle de olur.
Ya ben gökle alayı karıştırdım.
O gök sinekli var ya.
Ben gökle alayı karıştırdım ya.
He. Ha onu da öbürüne karıştırayım diyorsun ha.
O sinekli. Bir beyazı ondan bir karıştırayım. Bir Mardin Sivas'tan tam olarak ne çıkar bir bak.
Ha, Mardin Sivas'tan güzel kuş çıkar.
Yani.
Şimdi Allah'ın doğrusu. Eğer ki oynayan kuş istiyorsan gerçekten var ya bugüne kadar yanılma payı çok azdır Mardin Sivas kuşunda. Çünkü ikisi de sert.
No. Yani şu an daha önceden de denedik ya.
İkisi de çok sert kuşlar.
Bu değil mi? Bu dişi değil mi?
Bunlar şey yavrular, biraz önce uçan yavrular. Bunlar biraz önce uçan yavrular da.
Biri nerede?
Bak şunlara bak ta nereye çıktılar. Allah esirgesin bir atmaca gelse gitti. Verdiğin tüm emekler gitti. Bak 2 ayda da bunların uçmasını, kanat tamamlamasını bekliyor. Felaket olacak inşallah.
İnşallah kanadını atarlar.
Allah nasip ederse. Atmaca atmaca. Otur otur İsmail otur. Şimdi oturacaksan der atmaca atmaca bekliyor İsmail. Nasıl oturayım şimdi?
<laughs> Sen bir de burada dursan ona nasıl yapacaksın? Neyi de bileceksin yukarıdaki kuşu?
Olsun gene de gözümün önünde olsun ki alıp almadığına bakmak lazım.
Yok buradan gözüküyor zaten.
Şahit olmak lazım.
Buradan gözüküyor kuşlar.
Gelin babalarla.
Gitti o galiba.
He gitti o ya.
Gitti gitti de. Belli olmaz ya bunun işi ya. Oradan sıkar geri gelir, kapatır geri gelir alır. Hiç belli olmuyor. Adını bile ağzıma almak istemiyorum <laughs> namussuz hayvanın. <laughs> Vallahi.
Geçen gün bir videoda izledim.
<laughs> Hani derler ya.
Bir video izledim.
He.
Nerede yayınlamışlardı bilmiyorum da çocuk güzel bir taktik bulmuş. Diyor nasıl atmacadan korunur? Yok kuş uçurmayacaksın.
He <laughs> uçurmayacağız.
Ha uçurmayacaksın doğru söylüyorsun. <laughs> Uçurmayacak. O zaman atmaca bir şey yapamaz.
Bir şey yapamıyor.
Ha şu şeydi değil mi?
Benimkileri gelip yerden alıyordu bana.
Neydi 20 liraya aldım 2000 liraya sattım şey öyle bir videoydu herhalde değil mi?
Hı.
Başlangıcı şu Ala Türkiye'nin şeyinde. Doğru doğru. Uçurmayacaksın doğru. Bunlar aşağıda uçanlar. Bunlar da yukarıda uçanlar. 5 kardeşin 5'i de bir değil ama biliyor musun? Bak 5 tane erkek yavru var.
Hı.
5'i de birbirini tutmuyor. Hiçbiri aynı şeyde oynamıyor yani. Bir tanesi var sıkta kaldı 4. Öbür diğer 4 tanesi de değişik değişik oynuyorlar yani. Hiç aynı şeyde değiller yani.
Wow, gel oğlum la. O değil de şu diğeri neydi? Bir tane dişi var ya. 5 erkekten bir dişi ya. Düşünebiliyor musun? 5 erkekten bir dişi. Onu da işte cingenler çaldıydı ya. Onu da cingenler buradan çaldıydı. Getirttirdiydim yani. Tek dişiyi çalmışlar. 5 erkeğin içinden tek dişiyi çalmışlardı.
Şerefsiz.
Geçen gelmişler gene buraya. Buraya zaten teker meker koymuşlar. Ha geldi. Biri indi. Sen geldin. Hoş geldin. Sefa geldin. Bu sarı boncuklu olması lazım. Bu sarı boncuklu. Şu polis inen dumanlı. Şu hangisi? Bunu çözemez. Ha bu da dumanlı. 10 binlik. Ha diğeri de geldi. Delitay geldi Delitay.
Ne zamandan beri bu yavruları uçuruyordun Salman?
Vallahi bunlara izinden geldim. 2 hafta sonra mı bir hafta sonra mı başladıydım bu yavruları uçurmaya. Ne oldu? Bir ay oldu.
Bir ay oldu.
He, bir aydır uçuruyorum işte bunları.
Bir ay oldu mu izinden geleli? Sanki 2 sene ölmüş gibi abi.
9. ayın yani 9.
He, seni tekrardan göndermek gerek.
ayın şeyinde burada 9. ayın başında buradaydık. 10. ayın 8'i falan bugün 9'u mu bilmiyorum.
Mesela abi de biz mi dernek kursak İsmail'i izine gönderme derneği. <laughs> Değil mi abi?
Ne İzine mi gideceğim İsmail?
Şöyle bir gönderik mi? Ne olur?
He, gönderdik inşallah.
İsmail İstanbul'da, bizim İsmail şu an.
Ha İsmail İstanbul'da mı?
Vallahi İsmail bir kaytardı. Bilmiyorum, esprisine takıldı ilk önce bana.
He.
Dedi abi bir tur yapayım mı? Ya dedim yap.
Sen yap demez herhalde.
Acelemiz yok. Lan ben bir baktım akşam bana bir mesaj attı.
Topuk demiştir herhalde.
Ben gidiyorum.
Mesajı açıyorum. Bilet.
İzler mi izler de.
İzlesin.
<laughs>
Ya dedim sen ciddi miydin? <laughs> Ya vallahi dedi ben bileti bile kestim.
Oo vallahi iyi. Güle güle gitsin. İstanbul'da şu an ha?
He İstanbul'da vallahi.
İyi gelsin.
Perşembeden beri İstanbul'da, çarşamba günü.
Evet dostlar şu Delitay
Hata senin şu an abi ne
Abi ben öyle esprisine takıldığını düşündüm biliyor musun?
insin ondan sonra devam ederiz inşallah. Hangisi? Şu miski mi? Bunun kardeşi taklayı çevirdi. Miski değildi o gök çakmaklıydı.
Hı?
Sinekliydi. Ya çakmaklı daha doğrusu sinekli değil yani. Onu uçurdum o taklayı çevirdi. Onu işte o gelen bir arkadaş vardı. Kuş istiyordu ona verdim. Daha doğrusu sattık yani sahiplendirdik ona. Bir çift Sivas istiyorum dedi. O Sivaslardan ona verdim bir çift. Bir çift Ankara verdiydim ona. Gel bakalım gel. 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 Hadi. Hadi oğlum. Gel.
Selman'ım senin şeyler de kumrular
Ne? He ya kumruyu şey yedi ya. Ya ne yediğini de tam bilmiyorum da. Bir şey yedi onu ya. Burada.
her ikisini.
Buradan girmiş yemiş ya. Yok bir tanesi burada. Biri burada.
Ne girmiş olabilir ya oradan?
Ha oradan bir şey girmiş yemiş bilmiyorum valla. O öten vardı ya ele alışkın olan yavruyu.
Hı?
O.
Ha burada.
Onu yemiş.
Biri burada ya, daha aşağıda baksana.
Ya bunlar da hep tüyde.
He. Bunlar tüy de bunlar uçurmuyorum zaten. Bunlar şey. Bunlar bırakacağım kendime.
Damızda mı bunlar?
He. Ya bildiğim yıllardır beslediğimiz kuşların damarı.
Hangilerinin yavrusu? Yani riske koymaya da gerek yok yani.
He. Yok.
Gökler hangisi mi?
Gökler şeyden Halil'den getirdim, Halim'den getirdim bizim benim polislerin yavruları.
Bunlar uçacak mı?
Yok yok bunları uçurmayacağım İsmail.
Ha senin kuşların yavruları yani.
He yani bizim onlardan ya.
Ha, polisler. Özlerden dedi.
Şey dedi, Kudüs'ü dedi bana dedi, şu an çok güzel kuş uçuruyorum. Ben de birkaç tane.
Kutusu mu?
Aha.
Kutusu güzel bir tane yavru var. İstiyor ki gel uçur, vereyim de uçur falan diye de ben kendi kuşlarımı zor uçuruyorum dedim ya. Şunu şu bozların işte yavruları öldü ya. Biraz önce birini şimdi he şimdi attım.
Bozların mı?
Dişi şu aşağıdaki, erkek de yukarıdaki.
Hı hı.
Bir çift onların yavrusu ölmüş. Araların babası şey araları gene yatıyor en üstte.
Sen bunu yeni mi getirdin? Ortadaki?
Yok yok onlar yendi. Onlar yendi. Ballardan. Şu yukarıdakilerden o. Bozlardan.
Bunlar hepsi çift yani.
Bunlar hepsini çiftledim ya. Şimdi dedeyi şu dişiyle eşidi ya. Miski dişiyle şundan.
Dur bunu kapatayım çıkmasın.
Yok önemli değil, açık dursun. Şu miski dişiyle eşidi ya.
Hı hı.
He, onu şimdi ayırdım. Miski dişi yavrusunu öbür adamlar yemeseydi onlardan daha alacaktım yavru da.
Hı.
Dişiyi ayırdık buraya. Öbür dişiye vurdum. Polis dişiye vurdum o şeyi. Ha?
Girdi.
Onu polis dişiye vurdum. Oradan alacağım yavrusunu. Bir çift o dedeyle onu deneyeceğim.
Hı hı.
Şimdi dede ikisi de Sivas kuşu. Evet Sivas bunlar. Onun için bunlardan bir çift. Bir tane yavrusunu aldım. Nerede? Şu arkadaki alanın arkasındaki bir tane perçemli var. Orada. Şurada 14 kuyruk.
Çok güzel ya.
He, güzel kuyruk şey var. Kardeşi çok güzeldi.
<coughs> Allah iyisin yarabbim.
İyi taklaya açtıydı kardeşi. Şimdi o adam parasından almaya gelmiş. Uçanı istiyor. Taklattığını görmek istiyor. Şimdi bu taklaya açık değil.
Yani.
Bunu versem diyecek ki belki uçmuyor falan diyecek. Ben dedim ki kardeş al. Taklaya açık. Açtım havaya uçtu. Taklasını falan gördü. Şimdi ha Sivas kuşu istiyorsan bunu istiyorsan bunu vereyim dedim. Yani görsün de alsın biliyor musun? Şey için değil yani.
Yok benim az önce sana anlatmak
He.
Ey ey ey.
istediğim olay o.
He, görsün de alsın yani adam.
Cumhur ha. Ne veriyorsunuz?
O da gördü baktı.
Çakal.
Hoşuna gitti.
Buradakiler çift değil değil mi? Yanlış.
Yok buradakiler fazla dişilerim.
Ha hepsi dişi.
Bunlar he. Sadece iki erkek var orada. Bunlardan işte bunlardan bir çift eşleyeceğim.
Hı.
O, yazın inşallah bahara doğru.
Şey.
Yukarıda. Sadece bir tane işte şu çakmaklı o uçan dişi ya, ala var ya.
Çakmaklı. Hı hı.
Onun annesi o. Onun annesi. Şu tek tane dişi var. Şuradaki. Şu dişi. O da şu uçan erkeklerin 5 erkek kardeşin tek dişi kardeşi.
Tek dişi kardeş.
He. İşte bunu cingenler çaldıydı. Zorla getirttirdim bunu.
Aynı adam.
Yavruyken 5 tane erkeğin içinden tek dişiyi nasıl seçtiniz götürdünüz ya.
Aynı adam da.
Vallahi billahi ya. Şu miski işte işiteceğim. Bunu şu beyazı işitmeyi düşünüyorum.
Bunu beyaza mı?
Beyazı he.
Beyaz eşi diyeyim diyorum onda. Şunu da işte bakayım bana. Sen orada uçan yavru.
<laughs>
Vallahi. Ona da bakacağız. Bunda biraz rahatsızlık vardı. Kık vardı.
Vallahi nasıl uçuyor?
İlaçladım he. İlaçladım. Geçti, şu an geçti.
Uçurmuyor değil mi?
Türkiye'den getirdiğim ilaçtan verdim. Yok, uçurmuyorum şu an ya. Biraz rahatsız nefes şeyi vardı. Şu aslında tozdan falan çok oluyor biliyor musun? Ben izinden geldiğimde hani toz çoğdu.
Çok da abi beyaz.
Halil sağ olsun şey etmiş bakmış da ama içerisini temizlenmeyince toz bozuyor hayvanlar, nefes şeyini bozuyor yani.
Abi temizlemeyince olmuyor. Hı hı.
Onun için mesela şu üstleri falan tüm yerinden açtım, şu griyajları falan.
Ya.
He?
Yaptım ya.
He.
Demir gibi diyorum ya.
He.
Benimki ağaç ya. Ağaç belli bir süre sonra şey yapmaya başlıyor.
He. Benim de bir tane vardı, onu halleverdim şu alttakini.
Evet.
Halil götürdü onu.
Demir alacağım. Ağaçlar iyi olmuyor Rezan abi. Bu böyleler daha güzel.
Gel bakayım gel. Gel kızım. <laughs> Toz atıyor vallahi. Toz attıran. <laughs> Aferin kuzuma benim.
Ben bunu bir ara uçurdum biliyorsun değil mi?
Sen söylemiştin ha.
Bunu uçurdum, güzel de gelip gidiyordu yani.
Hı.
Maşallah.
<clears throat>
Bunu işte şu beyaza eşitleyeceğim ya. Beyaz erkeğe eşitleyeceğim.
Güzel gidiyordu yani.
Polis erkek ona eşideyim. Ondan beraber bir çift yavrusunu alayım bakayım. Şunu da gel bakayım. Gel. Gel. Hop, bismillahirrahmanirrahim.
Kafası yerde.
Uçmayan kuş. Bir ara iyi kovaladım ben bunu da.
He güzel kovalar.
He, geri sonradan baktım başına bir iş gelecek. O zamanlarda atmacı şey çoğaldıydı. Ondan dolayı dedim en iyisi içeri atayım dedim
Ay ya.
En son benden uçurduydum abi.
ya. He he. En son seninle uçurduyduk. Şu da oğlu işte bak. O şeyin attığın miskini dişinin oğlu.
Hı.
Şuna bak. Görüyor musun? Kuş <laughs> ele sığmıyor lan.
Şey, sen de masa kuşçusuna benziyorsun.
<laughs> Çok güzel maşallah.
14 kuyruk.
14 kuyruk he.
Maşallah.
Taklaya çevirdi de sertleştirmedi bu. Şimdi ben bunu şeyle bunu işte belki bacısına eşiteceğim.
Normal değil ya.
O uçurduğumuz dişi var ya senin orada uçan dişi.
Hı. Hı.
Ona eşiteceğim işte bacısına. Bunu yani özellikle de pek kovalamak istemiyorum şimdi yani. Durup dururken elimizdeki erkekten olmayak.
Yani.
He. Şimdi o dedenin de tek oğlu olarak o kaldı.
Ama güzel erkek ya.
Öbür oğlunu yedi, cingenler yedi. Dedenin oğlunu.
Şey çok tamam ya.
Vallahi. He?
Milletin başında atmacı olur, hırsız olur, seninkinde de cingal olur.
Benimkine de cingen vallahi dediğin gibi. Ama bundan sonra atmacıya vermeyeceğim yavruları. Uçurmayacağım. <laughs> Uçurmayacağım. Vallahi.
Şu da şu dumanlı da beyazın bak.
Hangi?
Şu dumanlı var ya bak alanın yanındaki, kırkanadın yanındaki öne geçti.
Hı hı.
O da mesela alan şeyin beyazın yavrusu, beyaz polisin yavrusu.
Erkek mi dişi mi? Bu mu?
O erkek. He he erkek he. O erkek. Onun anası da şey hani şey Rezan. Onun anası şu miski dişinin bir kızı vardı ya bende döşü kınalı.
Hı.
Heh. O boz döşü kınalı dişi vardı ya. Onun oğlu. Onun da bir kardeşini ki onlar da cingen yedi işte. He, o şerefsiz yedi ya. Kuş koma daha değiller ya. Hele ki öbür iki tane damızlığıma çok üzüldüm. Bir şu kirlilerin babasına, iki de öz polis vardı, bir tane gök polis vardı ona. Ona çok üzüldüm bunun ikisine. Yani gene yavru alttan alınır. Sıkıntı değil ama o iki tane erkeği, damızlık erkeği yemeleri çok şey etti. İşleri karıştırdı biraz yani.
O damızlıkları nasıl açtılar orayı yediler değil mi?
He?
Burayı
Orada iki tane erkeğim oradaydı o zamanlar.
Ha, buradaydı.
He, iki tane erkeğim buradaydı o zamanlar.
Yoksa orayı aç, oradan yeni oradan
Oradaydı açarlar canım, sıkıntı yok ki.
He.
Var içinde.
Anahtar olmasa adam iki kapıya...
Ya Salman bu kuşlar bu şeyi mahvetti ya. Bu kumruyu mahvetti ya.
Kumruyu mu? He, yoruyorlar onu biraz. Onu yoruyorlar biraz he.
Sen bu beyazını çok sert duruyor sana.
Hangisi?
Sert bir kuş onu.
Beyaz erkek mi? İşte oğlu şuradaki dumanlı. Onu işte miskiye eşitmeyi düşünüyorum ya. Bakayım bakalım inşallah nasip olursa. He, onu miskiye eşiteyim. Onlardan bir şey yani çıkacağı kesin yani de. Ama bu da taklayı çevirdi, sertleştirmedi. Sadece taklayı çevirdi. Öylece ben izine giderken içeri attım.
Tabii.
Kanatlarını falan tamamlasın diye beklettim. Şimdi kanatları tamamlayınca diğer tamamlayanlarla beraber uçacak. <coughs> Elhamdülillah çok şükür.
Çok
Sen de gör. Evet. Tuşlarını alsınlar. İçim almaydı. Hadi ben bıcı bıcı zamanı beyler. Sularına biraz sirke kattım. Bir tiprey döksün. Gerçi zaten ilaçlar, bit ilacı var kuşların da. Kendilerine damlatıyorum devamlı. 2-3 ayda bir.
Eşler evde kaldı.
He. Haydi abi epeydir yıkanıyorsunuz. Hava şartlarından dolayı.
Akşam geliyorlar.
Birazdan bir de temizliklerini yaparım. Sularını falan değiştiririm. Kartallar yüksek uçar diye bir film vardı ne? <laughs> Hiç de yüksek uçmuyorlar. Bak hemen tepemizde geziyorlar. Kartallar yüksek uçar. Hiç uçmuyorlar vallahi yukarıda. Burada da tepemizde bekliyorlar. Gerçi kartalın olduğu zaman yavrulara iyi geliyor. Yavrular korkudan yükseliyor. Baba sular nasıl şey etti, değişti hemen. Renklendi. <laughs> Beyaz bir. Ha? Oh çimin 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 ha. Haydi bakayım. Güzelce yıkanın, temizlenin. Bitinizi pirenizi dökün. Rahatlayın şöyle bir. Aferin ha. Otlar da biçtik mi tamam inşallah. Kahve var mı İsmail? Ver le bana bir bardak daha. Yarım olsun yarım. Bir bardak çok olur. La yeter, hepiniz birden giremezsiniz içine la. Azar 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 azar. Hadi miski dişi sen de gir. Gir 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 sen yıkan, sen epeydir. Dişiler epeydir çıkarmıyorum.
Ya zaten
Yine yavrular arada sırada dışarı her gün akşamları çıkarıyorum bunlar.
sabah akşam.
Yağmur, su falan bir şeyler görüyor da dişileri, erkekleri, damızlık olanları dışarı çıkarmadığım için bunlar da biraz daha rahatlasınlar. Aha oğlu girdi kendinden önce. Oğlu daha uyanıkmış. Gir kızım ha. Kuşlar nadir şeyi seviyor suyu ya. Soğuk sıcak hiç anlamıyor. Devamlı devamlı yıkanmak istiyorlar yani.
Ya sorma geçen akşam ben tam olarak kovayı bıraktım yıkanmak. Ertesi gün yağmur yağıyordu. Ben dedim kapıyı açayım havalansın diye.
Evet.
Bir baktım hepsi kendini dışarıya atmış yağmurun altına.
Ha, yağmurda bir de yağmurda yıkanıyorlar.
He yemin billahi.
He vallahi yıkanırlar doğru. Evet dostlar. Kuşların yemliklerini dolduruyorum. Bugün güzelce hem duşlarını aldılar. Hem dışarıda çıktı. Yayıldılar. Biraz oyalandılar dışarıda diyelim. Günümüz böyle geçti. Bugünün öğle sonu böyle geçti. Efendime söyleyeyim. Şimdi yavruları yemleyeceğim. Bunları birazdan bir daha uçurdum. Bugün 3 defa uçurdum. Bunlar yemlerini yesinler. Otumuzu biçtik. Kuşların sahasını temizledik. Tertemiz oldu. Şimdi bunlar yemlerini yesinler. Diğerlerini de çıkarayım hatta. Onların hepsini bir yemleyeyim ki. Hadi gelin bakayım. Gel. Gel.
Bunlar bir tanesi kanadı tamamlamış. Yine uçuracağım. Galiba buydu. Kanadı tamamlayan evet bu. Bunu yarından sonra inşallah diğer uçan yavrularla beraber tek alacağım. Tek alacağım derken yani uçuracağım, antrenman vereyim biraz. Sonradan da inşallah tek almayı düşünüyoruz. Evet. Bu kanadı yarım, bunun kanadı daha gelmemiş. Son kanatta, son tüyde, son telekte. Öyle diyeyim. Alanınki de az kalmış. Bununki de az kalmış. Bunlar son teleklerde. İnşallah onlar da tamamladığı zaman onlar uçuma hazır. Bugün dostlarımız buradaydı. İsmail Yücel vardı. Rezan Çelik kardeşim geldi. Daha sonra Rezan'la beraber bir papağan almaya gittik. Kendisinin bir papağanı var. Ona bir eş almaya gittik. Oradan yeniden geldim. Otları biçtim. Kuşları yeniden uçurdum. Yemleyip şimdi yerlerine katacağım inşallah. Bugünlük bu kadar. Bir pazarın daha sonuna geldik. Dostlar, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayalım lütfen. Beğeni yapıp paylaşalım. Yarın iş günü, bir pazarı daha bitirdik. Hafta sonu çok çabuk geçiyor. 2 gün cumartesi pazar. Gayet de hızlı bir şekilde geçti. Görüşmek üzere dostlar. Allah'a emanet olun. Sevgiyle, saygıyla. Görüşmek üzere. Saygılar. Selamünaleyküm.